Selam arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Vizyona girmeden bile büyük tartışmalar yaratan Pixar'ın Disney'in yeni filmi Lightyear'ı inceleyeceğim bugün. Hazırsanız başlıyorum. Filmi incelemeden önce herkesin merak ettiği konuya değinmek istiyorum. Evet, eşcinsellikle ilgili bir sahne var. İki kadının evlendiğini ve çocuklarının olduğunu anlıyoruz ve küçük ufak bir öpüşme sahneleri var. Hatta bu öpüşme sahnesini Disney normalde filmden kesmiş, ancak L G B T I Q üyesi Pixar çalışanları, sanırım ben en son L G B T'de kalmıştım. Yanına yeni harfler eklenmiş I ve Q diye. Onlar Disney'e açık mektup yazarak bu sahnenin tekrar koyulmasını istemişler. Disney de tekrar bu sahneyi koymuş. Normalde film on yedi Haziran'da vizyona girdi ancak Türkiye'de iki Eylül'de ya da üç Eylül'de, yanlış hatırlıyor olabilirim, vizyona gireceği açıklandı. Ancak daha sonra haberlere baktım, bizim ülkemizde de yasaklanmış. Aynı Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Malezya, Lübnan ve Mısır gibi bizim ülkemizde de yasaklanmış. Bu konu hakkında benim görüşümü merak ederseniz, ki fazla merak ettiğinizi düşünmüyorum ancak bunun üzerine biraz konuşacağım. Bence kimsenin hayatı kimseyi ilgilendirmez. Kimse bunun üzerine konuşamaz.
Mesela herkesin hayatına kimse karışamaz. Ha nasıl karışamaz? Ben bu şekil giyinirim. Bu bayağı şu şekil giyinir, şu şekil giyinir.
Ancak çocuk filmi olarak nitelendirebileceğimiz bir filmde böyle sahnelerin olması doğru mu diye sorarsanız bunu bence biz tartışmamalıyız. Çünkü bunu biraz daha akademik insanların tartışması gerektiğini düşünüyorum. Eğer bu ahlaksızsa tabii ki koyulmamalı. Ancak eğer ahlaksız değilse, ki bence ahlaksız değil, koyulabilir. Ancak bu özenti kısmına doğru kayıyor mu yoksa çocukların cinsel gelişiminde, cinsel yöneliminde bir etkisi var mı? Orası kafa karıştırıyor. Eğer kafa karıştırıyorsa ve kesin bir cevap veremiyorsak bence koyulmamalı. Bir süre en azından. Film bu tartışmaların yanında çok büyük hype'la geldi bu arada. Ancak I M D B puanı beş nokta altı, oldukça düşük. Bu puanı gördükten sonra filmle ilgili biraz beklentim düşmüştü. Umudumu kaybetmiştim. Ancak filmi izledikten sonra puanın bu tartıştığımız konulardan dolayı çok düşük verildiğini anladım. Ardından zaten Rotten Tomatoes puanına baktım. yüzde yetmiş beş eleştirmenler puan vermiş. Bence oldukça adaletli bir puan olmuş. Filme gelirsek arkadaşlar, benim bütün alışkanlıklarım hep küçüklükten gelme. Bütün ilgilerim hep küçüklükten gelme. Bu filmde bir çocuk gözüyle izlendiği zaman oldukça merak uyandırıcı, oldukça ufuk açıcı bir film bence. Bir çocuk bu filmi severse ve izlerse mutlaka uzaya ilgi duyacaktır ve ilerideki hayatında belki bir astronot olabilir ya da bilim insanı olabilir. Filmi sadece çocukların üzerinden değerlendirmemek lazım. Yetişkinlerin de izlediği zaman oldukça keyif alacağını düşünüyorum. Filmin konusu da çok eleştirilmiş ancak filmin konusu bence oldukça güzeldi. Benim bayağı hoşuma gitti. Bir bütündü. Hatta şöyle söyleyeyim, normalde Pixar filmlerinin en iyileri sekiz nokta civarı I M D B puan almış filmler. Normalde bu filmin vurucu tarafı, duygusal kısmı biraz ağır olsa, iyi olsa bu filmde sekiz civarı puan alabilirmiş. Oyuncak hikayesinde de Buzz Lightyear görev oyuncağıydı. Sadece görevini düşünen bir oyuncaktı. Duygusal kısmı olmayan, çok düşük olan daha doğrusu bir oyuncaktı. Bu filmde Buzz Lightyear'ın duygusal olarak gelişimini de izliyoruz. Karakter gelişimini de izliyoruz. Bence oldukça güzel olmuş. Dediğim gibi sekiz nokta civarı filmler Coco, Inside Out, Soul gibi filmler olduğundan dolayı o kadar duygusal değil maalesef. O yüzden de yedi buçuk, yedi nokta altı gibi puanlar diğer filmlere göre kıyasladığımızda daha adil. Filmdeki yan karakterler de oldukça güzeldi. Benim çok çok hoşuma gitti. Özellikle bu teyzeye bayıldım. İzlerken çok keyif aldım. Bu arkadaş da filmin komedi tarafını taşımıştı. Ben oldukça güldüm. Bu karakter de çok iyi yaratılmış bir karakterdi. Yani filmin yan karakterlerinde de hiçbir sıkıntı yoktu. Filmin görselliğine gelirsek son zamanlarda izlediğim en iyi animasyon kalitesine sahipti. Oldukça güzeldi bu kısımda da. Filmin spoilerlı bir şekilde incelemesini çok iyi animasyon serisinde yapacağım arkadaşlar. Filmi oldukça beğendim ve orayı hak ettiğini düşünüyorum. Umarım siz de filmi beğenirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.